Hoş geldiniz. Asuman Uğur YouTube kanalındasınız. Bugün de sağlıkla ilgili dopdolu bir yayın gerçekleştirmeye çalışacağız. Özellikle ilaçları ve vitaminleri konuşacağız. İşin ehli uzmanlarından biri, sizin de aslında yakından tanıdığınız bir isim. Hem dijital mecralarda hem de geleneksel medyada, televizyonlarda. Sayın Profesör Doktor Yağız Üresin bizlerle, İstanbul Üniversitesi Farmakoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba hocam, nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Bugün ilaçlar ve vitaminler diye aslında ikiye ayırdık. Şöyle yapalım dilerseniz. Benim en çok merak ettiğim, e, cevabını merak ettiğim konulardan biri. Dünyada en çok hangi grup ilaç reçete ediliyor hocam?
Dünyada en çok kullanılan ilaçlar ağrı kesiciler. Aslında reçeteli ve reçetesiz de onlar kullanılabiliyor ya. Tezgah üstü de dediğimiz tezgah üstü biraz tatsız geliyor ama öyle bir kurumsal bir şey var. Over the counter diye.
Çünkü marketlerde de var ya da belli eczane.
Evet, yani belli yetkili yerlerde var.
Hı hı.
Onların arasında da bu piyasa ismi değil, şey ismi, etkin maddesi parasetamol en fazla kullanılıyormuş.
Hı, etken madde.
Ben de tekrardan baktım.
Kan sulandırıcı desek yerinde olur herhalde insanlar.
Parasetamol kan sulandırıcı olmayanı, o çok önemli. Diğeri, e, diğerinin adı da aspirin. O artık bir marka değil, o da şey diye kullanılıyor. İkisini birbirinden ayırmamız lazım. Yani parasetamol ağrı kesici özelliği, ateş düşürücü özelliği ön planda olan ama evet aynen öyle.
Covid dönemi sıklıkla tedavide kullanılan.
Covid zamanında sıklıkla tedavide kullanılan, hani o durum içinde en uygun olan ilaç olduğu için de öyle. E, aspirin ise, asetilsalisilik asitse ağrı kesici, ateş düşürücü değil, belirgin iltihap önleyici etkisi de olan bir ilaç. O grup farklı, yani parasetamol onlardan farklı olduğu için e, birazcık daha sakıncasız görüldüğünden de çok daha rahat kullanılıyor. İşte grip ilaçlarının içinde filan da yer alıyor. Sakıncasız görülüyor diyorum, sakıncasızdır demiyorum. Dikkat çekmek isterim. E, diğeri ise tabii ki e, sizin dediğiniz doğru. E, aspirinin e, kan sulandırıcı özelliği de var. Pıhtılaşmayı engelleyici özelliği de olduğu için onun başka kullanımı da var. E, yani işte zamanında kalp krizini önlemek için işte riski yüksek olan insanlarda kullanıldı. Hala <clears throat> kullanıldığı bir alanda var. İşte koroner artere müdahale edilenlerde belli bir süre kullanılıyor. İnme geçirenlerde tekrardan o damar tıkanmasını engellemek için kullanım var. Onun öyle bir kullanım alanı var ama bu yanında da sakıncaları getiriyor. Yani o asetilsalisilik asit ve benzeri olan, yani iltihabı engelleyici ve e, bu çerçeve içerisinde tırnak içinde kan sulandırıcı etkisi olan ilaçların e, kanamaya eğilimi arttırıcı özellikleri var. Bu da yanında büyük bir sakınca gerek getiriyor. E, o yüzden e, yıllar içinde e, yani ben hatırlarım, e, birkaç on yıl oldu aslında, yaşlanınca insan on yılları kısa sayıyor ya.
Estağfurullah.
Yani kırk yaşının üstündeki insanlar bunu mutlaka alsın deniyordu. Ondan sonra işte kalp hastası olanlar mutlaka kullansın filan deniyordu.
Günlük aspirin.
Yavaş yavaş e, oralardan geri çekildik. İşte şeker hastası olanlar bunları kullansın deniyordu. Oralardan da geri çekildik. Çekile çekile bu e, artık şeyi tartışır olduk. Yani koroner arter hastası olan, enfarktüs geçirmiş ya da kendisine işte bypass yapılmış, stent takılmış olanlar bunu kullansın mı? Kullanırlarsa ne kadar zaman kullansınlar? İnme geçirenler bunu kullansın mı? Kullanırlarsa ne kadar zaman kullansınlar? Bunların yerine yeni ilaçlar koyabilir miyiz diye bir yere geldik. Çünkü burada görülen faydalara rağmen e, gizli kanama olsun, açık e, kanama olsun, e, o riskin karşısında getirebileceği yarar şüpheli olmaya başlandığı için asetilsalisilik asit, yani hepimizin çok beğendiği e, hani tarih yazan bir ilaç olmakla birlikte ve faydaları da ortada olmakla birlikte e, gitgide hani orada bir geri çekilme, daha temkinli olma içindeyiz. Parasetamol söylediğim gibi o gruptan değil, o başka bir mekanizmayla ateş düşürücü, ağrı kesici etki yapıyor. Onun da daha geride olmakla birlikte bir iltihap engelleyici etkisi var. O daha kolay yazılıyor. İşte o çocuklara da belli dozlarda verilebiliyor falan. Diğerinde dolaylı birçok başka problem de ortaya çıkacağı için çok daha temkinli davranıyoruz. Şu alan var ya, orada özellikle temkin rica ediyorum. Ya şundan günde düşük doz bir tane al. Yarın öbür gün damar tıkanıklığından korur.
Evet. Korur.
Bu ancak önceden geçirilmiş, kanıtlanmış bir durum varsa ve hekim reçete ettiyse ve hekim kontrol ediyorsa yapılacak bir şey. Yani hekim mesela bir sene için veriyor. Bir bakıyoruz hasta onu beş senedir kullanıyor.
Evet, gitmiyor da e, verildiği gibi.
Ee, evet, e, bu, bu son derece problemli bir durum. Yani çok beklenmedik işler başına gelebilir insan.
Bu konuda tekrar dikkati çekelim. Özellikle aspirin ve türevleri e, grubu için.
Evet.
E, daha kolay eriştiğimiz bir şey. Hocam, e, en çok reçete edilen ruh sağlığı ile ilgili ilaçlarda herhalde depresyon zaten ruh sağlığında bir numaralı hastalık.
Evet.
E, burada nasıl dönüyor sistem? En çok neler reçete ediliyor? Sakıncaları var mı? Biraz bahsedelim mi?
E, evet, bu, bu da e, ilaçlar alanındaki diğer e, problemli yerlerden bir tanesi. E, yanlış hatırlamıyorsam, yani en son e, baktığımda ülkemizde en çok reçetelenen ilaçlar Antidepresanlarda. Yani yine yıllar önce en fazla antibiyotik yazılıyordu.
Hı hı.
Orada hakikaten bakanlığın da e, müdahalesiyle bu akılcı ilaç kullanımı falan e, tabii ki reçete karşılığında eczaneden alınabilmesinin sağlanmasıyla antibiyotikler geriledi çok şükür.
Evet.
O daha büyük problemdi çünkü boş yere antibiyotik kullanımı başkalarını da etkiliyor. Neden? Bakterileri dirençli hale getiriyorsunuz. Böyle bir hikaye de vardı. O geriledi. Ağrı kesiciler hani dünyada liderken onlarda da bir gerileme var, bir bilinç artışı var. Şimdi bunların yerine antidepresanlar ön plana çıkmış gibi görünüyor. Ee, kuşkusuz depresyon e, dünyadaki en önde gelen sağlık problemlerinden e, bir tanesi. Yani bir numara hala hipertansiyondur. Ben ilgileniyorum diye söylemiyorum ama yani dolaylı olarak çünkü en fazla ölüme yol açan ama en iyi tedavi edilebilen durumda hipertansiyondur.
Hı hı. Hı hı.
Bunu tabii tabii yani depresyon e, Dünya Sağlık Örgütü tarafından da e, tanımlanıyor.
İlaçlara karşılık veren en şey.
Dünyada en fazla nasıl diyelim işlev kaybına sebep olan durum. Depresyona hastalık da demiyoruz zaten. Psikiyatristler bozukluk diyor. Her depresyonda o kapsama girmiyor. Ama en fazla
Ama biz medyada özür dilerim hastalık diye söylüyoruz.
e, ya
Bize böyle hmm, bilgiler de veriliyor açıkçası.
ama işte o da bir o da bir stigma yaratıyor. Bakın ben hipertansiyondan da durum diye bahsediyorum. Önce durum, sonra organları tutunca e, hastalık ama depresyon bir e, bozukluk diyor psikiyatristler. Bu disorder'ın karşılığı doğru bir çeviri değil bana kalırsa ama hani hastalık demiyorlar. Çünkü depresyonda hastalık diye üstüne gittiğimizde onun yarattığı kötü izlenim e, tedavi de demeyelim yönetim, hani manage diyorlar ya, bunun yönetilmesini de güçleştiren faktörlerden en fazla işlev kaybına yol açan e, durum ve çok yüksek e, oranda e, insanın başına hayatın içinde e, geldiği için bunun yönetilmesi çok önemli bir e, konu. E, yönetilmesiyle ilgili etkili ilaçlar var mı dediğimizde var aslında. Etkili tedaviler var mı dediğimizde var. E, depresyonda önde olması gereken şey psikoterapi. Etkili kanıtlanmış psikoterapiler var. Yani hafiften orta dereceliye kadar zaten ön planda bunun olması gerekiyor. İlaç tedavisi orta dereceli ve majör depresyonda ön plana çıkıyor. Etkili tedaviler var ama sorun şu. Ee, insanlar tedavi alması gerekenler tedavi alamıyor dünyada. Bu tespit, Dünya Sağlık Örgütü'nde tespiti. Gerek sosyoekonomik sebeplerden ulaşamıyorlar. E, psikoterapiye ulaşmak, onu sürdürmek o kadar kolay değil. İlaçlara ulaşamıyorlar ya da hani algısal olarak bunu kabul etmek istemedikleri için ulaşamıyorlar.
Açılmak istemiyor hocam.
E, o tarafı da var.
Biraz diyalog sıkıntısı da oluyor insanlarda.
O tarafı da var. Ama bir de hani diğer tedavilerde olmayan başka bir yönü var. O da çok önemli.
Tedavi alması gerekmeyenler de tedavi alıyorlar. İlaç alması gerekmeyenler ilaç alıyor.
Nasıl oluyor?
Depresyondan bahsediyoruz.
Kim bunlar? Nasıl oluyor?
Buna e, dünyada da buna e, kozmetik psikofarmakoloji diyorlar.
Türkiye'den örnek verelim. Hı hı.
Hani kozmetiği biliyorsunuz ya, bugün çok iyi görünmüyorum. Biraz makyaj yapayım, işte sakalımı bıyığımı düzelteyim, saçımı bu tarafa tarayayım filan falan, bir kozmetik bir şey. Onun gibi hani ruhuna kozmetik müdahale yapıyor insanlar. Bugün kendimi çok iyi hissetmiyorum. Özellikle hani başarının ön planda olduğu Anglo-Sakson kültürlerinde, yani hep başarılı olmam lazım, hep neşeli olmam lazım, hep aktif olmam lazım. Reklamlar falan insanları körüklüyor.
Hı hı.
Hep aktif olmalıyım, hep kendimi iyi hissetmeliyim, hiç kaygı duymamalıyım diye insanlar başka maddeler de kullanıyor bildiğiniz gibi bunun için, yasal ve yasal olmayan. Ee, bunun için ilaçları kullanma eğilimi var. Ee, e demek ki hekimlerin de bunu teşvik eden bir davranışı olabiliyor. Yani hastayla uğraşıp vakit ayırmak, işte altında başka sebepler var mı? Depresyonda çok fazla altında başka sebepler var. Yani
Şu, şunu diyebilir miyiz? Tenzih ettiğim çok insan var. Hekim ilaç vererek kolayına kaçıyor.
evet ya e, şey de hemen sistem eleştirisi de yapabiliriz. Hekimler çok fazla vakit ayıramıyorlar hastalarına, vakit ayıramadığı için orada ilaç, hasta da yani karşı tarafta ilaç istiyor.
Hı hı.
Bu tabii tek e, hekimin tercihi e, değil.
Hasta da ilaç istiyor. Evet, bana bir ilaç ver. Hocam kullanayım.
Yani eskiden neredeydi? Hong Kong'da falan bir, mı, bir çalışma yapılmıştı. Hastaların izlenimi şuydu: hekim bana iki üç tane ilaç yazmazsa beni tedavi etmiş sayılmaz diye bir sonuç vardı.
Hı hı.
E, hastalar da onu istiyor. Öyle olunca demek ki bu e, yani bir aşırı depresyon tanısı, te, gerçekten depresyon olmayan durumları o şey bozukluk, hastalık kategorisine almak ve bunun karşılığında buna ilaç vermek, bunu takip etmemek ya da yani bunu her zaman da psikiyatristler yapmıyor tabii ki, bu kararı aslında onların vermesi gerekiyor. Başka branşlar ya da birinci basamakta da bunların verilmesi söz konusu olabiliyor. Buralardan bir fazla e, hakikaten antidepresan yazımı diye bir konuda var. Yani şunu demek istemiyorum, hani antidepresanlar etkili değil mi falan değil. Uygun kullanımda gayet etkili olan ilaçlar.
İşte onu size asıl soracaktım. Asıl ulaşmak istediğim cevap o. Antidepresanlar bir ilaç bilimci olarak gerçekten ne kadar etkili? Bir de birkaç yeni yine çıkan, e, ruh sağlığını iyileştirici ilaçlar var. Bir de yıllardır kullanılan ilaçlar var. Mesela bunları da mukayese edebiliriz belki. Hangileri daha etkili? Şimdi kişi karar vermiyor hangi antidepresanı kullanacağına. Tabii ki de hekimi karar veriyor ama sizin gözleminiz nedir burada?
Ee, benim gözlem, şimdi ben psikiyatrist değilim tabii ki, bu konuda hasta görmüyorum.
Hı hı, hı hı.
Benim hastalarıma birileri bunları veriyor ama yani tansiyon için e, takip ettiklerime.
Evet.
E, bir de dersini anlatıyorum. Şimdi bir kabaca şey diyebiliriz. Bir eski tip antidepresanlar var.
Hı hı.
İki kategori şeylerini, sınıfını söylememe gerek yok. Kafa karıştırıcı olur. Bir de yenileri var. Yenilerde bu işte S S R I dediklerimiz var. Onların adı çok var.
Hı hı.
Hani eskilerde de hadi onlardan da söyleyeyim. Trisiklik antidepresanlar diye bir grup vardır. Eskilerle yenilere baktığımızda eskilerin hala etkili olmak anlamında değeri var. Dünya Sağlık Örgütü de bunu söylüyor. Yani eskilerinde yenilerinde kullanıldığı alan ve etkili oldukları alanlar var. Ama eskilerle yeniler arasındaki büyük fark biz istenmeyen etki deriz, yan etkileri açısından. Yani eski antidepresanların oldukça ciddi yan etkileri varken yenilerin yan etkileri oldukça daha az. Onların da hiç sakıncası yok değil tabii ki, ilaç bunlar.
Bu kanser tedavisindeki yeni nesil ilaçlar gibi, e, yan etkiyi.
Ya o, o, onlardan onlardan tabii neredeyse başka kategori. Yani tabii kanserde kullanılanlarda çok daha fazla istenmeyen etkiyi kabulleniyoruz.
Hı hı.
Hem hastalar hem hekimler olarak.
Hı hı. Ama şöyle mi hocam? Çok özür dilerim. Her yeni versiyon ilaç, yeni ilaç yan etkisi az, hastaya daha az verecek şekilde çıkan ilaç.
Doğru, haklısınız.
Yani yeni, yeni nesil bu ilaçlar değil mi?
Doğru, haklısınız. Genellikle öyle, evet. Yani yeni nesilde böyle etkinin olağanüstü, tabii öyle olanlar da var ama e, ondan çok e, yenilerin e, şeyi çok daha iyi.
Hı hı. Asıl amaç
Yani hasta hazmedilmesi kolay diyebiliriz.
tamam.
Yani şeyi daha az yan etkileri var çoğun. Bunlarda da öyle ama yenilerin yan etki, istenmeyen etkisinin az olması tam da kişilerin kendi kendilerine bunu e, almasına daha kolay yazılmasına sebep oluyor.
Akılcı ilaç kullanımı diye bir şey var ama ya en büyük yapılan hata vatandaş tarafından ilacı yanlış kullanmak.
Var.
Ne diyeceksiniz? Nasıl bir öneride bulunursunuz?
Ya yanlış kullanmada iki, yine baştan da söyledim ama yani iki bu işin önde gideni, bir tanesi antibiyotik kullanımıdır.
Hı hı.
Ee, yani en yaygın ve en sakıncalı yanlış kullanım. Çünkü dediğim gibi yersiz antibiyotik kullanınca oradaki mikroorganizmalar ona yani ya zaten etkili olmuyor. Oradaki onun onunla ilgisi yok. Hani antiviral, en azından Covid'de bunu anladık herhalde.
Mesela antibiyotikte bir paket alıyorsan o paket bitecek. Zamanında alacaksın gibi bir takım.
Orası öyle tabii ki ama bir de uygun antibiyotik seçimi lazım.
E, evet.
Boşuna kullanmamak lazım. Boşuna kullandığınız, mesela ben geri doğru kendimin ne zaman en son ne zaman antibiyotik kullandığımı düşündüğümde valla
Hı hı.
yirmi otuz sene geriye şeyle gidebilirim. Yani sadece dişimle ilgili bir şey olduğunda antibiyotik almışımdır.
Ha, yirmi otuz yıldır antibiyotik tüketmediniz mi?
Hay, evet ya, yani ger- gerçekten düşünüyorum.
Herhangi bir gerektiren bir şey olmadı. Hı hı.
Yani ya dişim çekilecek ya iltihap olacak ya bir şey olacak.
Hı hı.
Diş hekimi reçeteleyecek. Be- benim kendi tarihim çok şükür başka bir problem olmadığı için benim hatırladığım yani üç beş senede bir dişimle ilgili bir konuda diş hekiminin yazdığı antibiyotiği kullanmışımdır. Hiç kendim antibiyotik kullanmadım. Ciddi söylüyorum yani, düşünce öyle.
Hı hı.
Dolayısıyla antibiyotik var. Ağrı kesici de yine söylediğim gibi boşuna e, ağrı kesici kullanma. İnsanlara ben şaşardım. Tabii, evet şimdi, yani şimdi evet evet yani şimdi yaşlandıkça tabii ki insanın daha fazla iskelet sisteminden ne kadar yaşlandığınızı anlamayınca daha fazla da zorluyorsunuz.
Ku-, bu kadar rahat kullanabildikleri için ya da bu kadar rahat reçete edilebildiği için.
Yani şeyi anlıyorum, o ağrıları ortadan kaldırmanın konforunu anlıyorum da o da çok da anlamlı bir şey değil yani. O da bir süre ağrır. O size yaptığınız aktiviteyi hatırlatır. Ee, yani hemen onu yok etmenize gerek yok. Tabii ki ağrılı ve ilaç kullanmak gereken durumlar var ama bunda da ne oluyor? Bunda hekimin size bu tedaviyi ayarlaması ve takip etmesi gerekiyor.
Peki şöyle, antibiyotiği, ağrı kesicileri bırakıyorum. Genel olarak doktorumuzun verdiği kronik ve kullanılan ilaç, tansiyon ilaçları vesaire vesaire birçok hastalıkta kullanılan ilaçlar var. Burada ilacın işte zamanında alınması, geç alınması, erken alınması, aç karnına alınması, tok karnına alınması, yani bunların hepsinin bir hikmeti var, nedeni var. Böyle bir minik bunlardan çok önemlilerinden bahseder misiniz hocam? Neden bu kadar saatinde almak önemli?
Hepsinde değil o da. Şimdi yarılanma ömrü diye bir şey var, tamam mı?
Heh, nelerde? Hı hı.
İlaç vücutta belli bir süre kalıyor. Belli bir süre sonra atılıyor.
Hı hı.
Atılmazsa zaten ilaç olmaz. Zehir olur o.
Hı hı.
Ee, özellikle antibiyotikler gibi belli bir kan seviyesinin sürekli tutturulması. Çünkü o arada o mikroorganizmalara etki ediyor. Onun tutturulması, onun altına düşülmemesi, üstüne de çıkılmaması. Çünkü üstüne çıktığınızda da yan etkiler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Onun sürdürülmesi için e, özellikle antibiyotiklerde saat çok çok e, önemlidir. E, bizim mesela lipid düşürücü ilaçların eski olanlarında lipid sentezi gece gerçekleştiği için onları gece yatarken almak gerekiyordu ama yeni ilaçlarımızın etki süresi uzun olduğu için onlarla artık bu gerekmiyor. Hipertansiyon ilaçları eskiden günde birden fazla zaman alınırlardı. O zaman tabii ki dikkat etmek gerekiyordu. Şimdi olan hipertansiyon ilaçlarımızın çoğu uzun etkili ya da etkisi uzatılmış, yani eczacılık metotlarıyla etkisi uzatılmış olan ilaçlar. Mesela hipertansiyon ilaçlarında daha rahat davranılabilir özel olanları dışında. Çünkü onlar hakikaten uzun süreli etkili ilaçlar. Bunun daha ötesinde asıl önemli olan şey hangi ilaçların birlikte alınıp <clears throat> alınmayacağı tabii ki.
Evet. Hı hı.
Çünkü ilaçların arasında E, benim bile hani kendi klinik olarak deneyimim olanlar <clears throat> dışında e, takip edemeyeceğim bir takım etkileşimler var.
Eminim öyle.
E, onlarda dikkat etmek gerekiyor. Yani hangileri beraber alınır? Yani kendi başına gayet sorunsuz bir tansiyon ilacımız olabilir.
Tamam.
Bir de gayet sorunsuz kolesterol ilacımız olur ama ikisi bir araya geldiğinde birdenbire çok sorunlu bir durum ortaya çıkabilir.
Sizce bu konuda hekimlerin iyi bilgilendirmesi var mı ya da vatandaş bunu biliyor mu? Ya da nereden öğrenecek?
Vatandaş bilmeyebiliyor. Hast- hekimlere tabii ki biz bunları anlatıyoruz.
Hı hı.
Ee, ama hekimlerin e, de atladığı oluyor. E, tabii işte bu yine kan sulandırıcı demeye devam edelim. Farklı farklı etkileri var ama bu işte aspirin benzerlerinin ötesinde kullanılan yeni nesil ya da eski işte bu hani Covid'de yapılan var ya bir ara yaptılar işte ya da belli aritmileriniz varsa işte enfarktüs geçirdikten ya da stent takıldıktan sonra ya da inme geçirdikten sonra kullanılması gereken daha yeni nesil, daha belirgin etkisi olan kan sulandırıcılar var ya, en fazla hani etkileşim açısından dikkat edilmesi gereken o ilaçlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Onlar birçok başka ilaçla etkileşebiliyor.
Meraklı izleyici nereden baksın okusun? Hekimine belki soramayacak ama bu dediklerinizi biraz daha detaylı irdelemek isteyen izleyicimiz nereden öğrensin bunu?
Ya ben olsam, kendim kullanıyor olsam bir yerden okumak değil, hekimle bu konuda çok sıkı bir ilişki içinde olmayı tercih ederdim.
Nasıl bilgi alsın hocam? Hı, istişare.
Yani eğer ben bir kan sulandırıcı kullanıyorsam bir durumda onunla ilgili kullandığım ilaçlar uygun mu? Onları ne zaman alacağım? Takip olarak ne? Bazısında işte kanda belli şeylere bakıp takip ediyorlar ya.
Hı hı.
O takipleri atlamamaya çok dikkat ederdim. Kendim ilacı okuyup ne yapacağım diye değil. Bir tane daha bir şey var. Yani burada çok e, sorun yaşadığımız. Şimdi ilaçlara yine insanlar dikkat ediyor ama bitkisel ürün kullandıkları zaman e,
Şimdi ona gelecektim. Hı. Onunla kullanırken ne oluyor bu iş?
e, buyurun gelin o zaman siz.
Hı hı hı.
<laughs> Yani e, orada çok e, bizi de yoran şeyler oluyor. Hepsini de bilemiyoruz. E, on, söylemiyordu hasta. E, o zamanki etkileşimleri öngörmek çok güç oluyor. Yani ilaçta çünkü iyi kötü onlar zaten denenmiş oluyor. Bununla bu etkileşiyor mu, bu sistem üzerine etkileşiyor, o zaman bunu beraber kullanmayalım diye. E, gerçi bitkisel ürünlerde de gitgide bilgimiz artıyor. Yani onların da hangi sistemleri etkilediğini, hangi ilacı etkilediğini filan e, yine bakıp görmek de mümkün ama onlarda çok daha fazla dikkatli olmak gerekiyor. Yani böyle bir ilacın, özellikle kan sulandırıcıların ya da kalp ilaçlarının, kanser ilaçlarının tabii ki e, onların yanına yeni bir şey ekliyorsanız <clears throat> bu eklediğiniz şey başka bir ilaç olabilir.
Vitamin olabilir, bitkisel ürün olabilir, çay benzeri bir şeyler var ya şimdi sağlık için bitki çayları vesaire.
Hı hı. Bitki çayları.
Ya onların herhangi eklemeyin demiyorum otomatikman ama bunları eklemek niyetinde olduğunuz zaman mutlaka bunları danışmanız gerekiyor.
Şimdi gördüğüm ilaçlardan konuştuk. En çok kullanılan vitaminler B, C, D ve magnezyum son zamanlarda çok şey popüler. İnsanlar bir şekilde hekim tavsiye ediyor, etmese de kendi gidip alıyor. Hepsinden böyle minik bahsedelim. İnsanlara nasıl, ne durumda kullanmalarını tavsiye edersiniz? B vitamininden başla, B ve türevleri.
Ya, ya çok bir, bir tane sinir gelişimiyle ilgili, işte C vitamini bağışıklıkla ilgili, D vitamini hem bağışıklık hem kemik sistemi.
Hı hı. Hı hı.
Ya bunların arasında tabii ki en popüler olanı ve bunu hak eden de D vitamini. Çünkü D vitamini bir, bir, bir bakıma hormon diye de düşünülebilir.
Hı hı.
Ee, yani öbürleri bir kere ilk ikisi suda çözünen vitaminler, yani onlar biraz fazla da alsanız atılıyor.
Atılıyor.
Ee, yani eksikliğe göre almak lazım. Yani B'ler tabii şey için düşünülüyor. Sinir tamiratı için falan, onu korumak için e, düşünülüyor.
Yani depresyonu kendi iyi hissetmeyenin kullanabileceği bir şey mi her gün?
Alkolizmde kullanılıyor falan. Ya hayır.
Biraz merak ediyoruz bunu. Hı hı.
Vita, yani vitaminlerde maalesef hani ben bile hayal kırıklığına, biliyorsunuz Covid on dokuzda en fazla tüketilen şey D vitamini oldu.
Hı hı. Evet.
Memlekette D vitamini şeyi ham maddesi kalmadı. D vitamini Covid'de işe yarıyor mu? Hala şüpheli. Grip, belli griplerde marjinal çalışmalar var. Belli e, solunum sistemiyle ilgili durumlarda yüksek dozla ilgili çalışmalar var. Kemik sistemiyle ilgili kesinlikle tabii ki çok net yani oradaki kullanımı.
Hı hı.
Yani vitaminler hala ancak eksiklikleri olan ya da eksiklik potansiyeli olan durumda işe yarıyorlar. Yani ya sizde eksiklik olacak ya da kayıp olacak, işte gebelik gibi vesaire, böyle kayıp olma olasılığı tüketiminizin art. Vitaminler eksikliklerinde işe yarıyorlar. Yeni olan şey çok daha komplike, eskiden değerlendiremeyeceğimiz eksiklikler olabilmesi, farklı beslenmeler, farklı yaşam tarzları, farklı şeylere maruz kalma. Ha o yüzden o e, ayrıntı eksiklikleri e, tanımlayıp gidermek anlamlı olabilir. Ama asıl sorun şu, multivitaminler var ya, bu takviye ismi, hani gıda takviyesinin bir anlamı var. Bunu başka bir zaman konuşuruz.
Hı hı.
Gıda takviyesi ve bakanlığın, işte Tarım Bakanlığı değerlendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu kendi başına anlamı olan bir şey. E, eksiklikte yerine konması vitamin, evet doğru. Bütün vitaminlerin kendine göre yerleri var. Ama olan yerden hani boost var ya, böyle Zıplatmak, arttırmak filan falan. Hani reklamlar var ya, bugün çok iş yapmam lazım. Kırmızı renkli vitamin kutusunu alayım. Bugün çok eğlenmem lazım. Sarı olanı alayım filan gibi. Böyle bir performans arttırıcı e, atıfta bulunulması problemli. Yani fazladan vitamin alıp da performansı arttırmak diye bir şey yok. Ve bunun için multivitamin, çoklu vitamin kullanıyorsunuz ya. Ya o zaman onların miktarı fix. Sizin ihtiyacınız ne kadar? O ihtiyacınızı karşılayacak vitamini oradan alacak mısınız? Onun yanında ihtiyacınız olmayan size zarar verebilecek vitaminleri mi alacaksınız? Bunların hepsi problemli. Şuraya bağlayayım. Yani gerçekten son yıl haftada bir e, multivitaminler efendim demansa iyi geliyor. Gerçekten böyle bir şey çıktı. Ve o çalışma iyi geldiğini göstermiş. Farklı multivitamin kullanımı e, o popülasyonda demansı engelliyor gibi görünüyor. Başka çalışmalar çıktı, işte kanseri engelliyor ve kalp hastalığını, ama büyük çalışmalar e, kanserle kalp hastalığında şu anda bize çok ümit vermedi. Yani çoklu vitamin e, kullanımıyla olan. Yani şöyle oluyor, belli bir çalışmada biraz kalp hastalığına iyi geliyor gibi görünüyor. Aa, bu sefer kanser biraz artıyor gibi görünüyor. Yani orada daha gidecek yol var. Ben yaramaz demiyorum. Şeydeki, demanstaki birazcık daha ümit e, verici. Yani oradaki sonuçlar birazcık daha ümit verici. Onun e,
Demans için çok iyi şeyler söylediniz bugün, yani yanında verilen <laughs> ilaçlar.
yani hakikaten ihtiyacımız var yani çok pahalı, e, hani yolun sonuna gelip de çok pahalı ilaçlara e, muhtaç olmak yerine erkenden alınacak önlemler varsa bunlar çok daha değerli olacaktır.
Hmm. Hı hı.
Ya orada biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Çünkü orada çoklu eksiklikler, yoksunlukların üzerine biniyor demans. Yani e, o bakımdan e, oradaki kullanıma birazcık daha yakından bakmak lazım.